Bunları hangi yere hazırladın Teo? Bir kısmını Toderi'den aldım. Ama omuzu kendim yaptım. Lale benim için rüya gibi bir gece. O halde bu gecenin şerefine... Nereden anlamış benim seni daha çok sevdiğimi? Maymuna bak sen. Ben bu numaraları yemem hallerindeydi. Ama tabii kibarca. Çok tatlı bir kız. Çok akıllı. Bu yüzden de zor bir çocuk. Bana mı söylüyorsun? Baksana gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Yoksa söylediğine inandın mı? Seni ondan daha çok sevdiğimi mi düşünüyorsun? Ben bir kere bunu söylediğini duymadım. Ayrıca bilmiyorum Rüya bunu nereden çıkardı. Hastanede ışık mı yanıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Yanıyorsa sahiden kim olabilir bu vakitte? Teo çalışıyor olmadı. İyi akşamlar. Teo mu? Yanındaki de Lale galiba. Galiba. Vay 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 vay. Ne yapıyorsunuz siz burada böyle? O şunlara bak. Bildiğin rakı bu canım. Afiyet olsun. Bakıyorum kendine yeni bir rakı arkadaşı bulmuş. Lütfen alay etme abi. Sen çok konuşma bakayım. Kızı Todori'den aldığın meselelerle mi tavlamaya çalışıyorsun Teo'cuğum? Ya o ne biçim laf öyle Necdet? Hem bazılarını ben bizzat kendim hazırladım. Öyle mi? <laughs> çok özür dilerim. Tebrik ederim. <gülüyor> <gülüyor> misafire buyur demek yok mu ya? Davetsiz misafire. Hadi çocuklar uzatmayın artık. Biz sizi böyle görmekten çok memnunuz. Bu yüzden de masanıza oturmak için davet bekliyoruz. Hadi oturun bari. Bize rakı yok galiba. Hı. Yavuz Hırsız ev sahibini bastırdı Lale. Tam öyle oldu. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Yeter bana dur. Humus'u <laughs> ben yaptım. <laughs> Hatırla sevgilim o mesut geceyi.